Merhabalar. Ee, bugün iki bin on sekiz model Megane dört Joy aracın kapalı olan özelliklerini açtık. Taksici abimiz geldi yanımıza. Aracına gündüz çakar ledleri yaptık. Goodbye ve welcome olarak gördüğünüz gibi bu şekilde çakar ledler oluyor arkadaşlar. Modülsüz orijinal kendi Megane dördün orijinal sistemi beyinden kodlanıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşılama ve uğurlama ışıkları gündüz ledde. Yaklaştınız. Bu şekilde selamlar arkadaşlar. Bir diğer özellik alarm aktif ettik. Hırsız bir şekilde kapınızı gelip bir yerden açtığı anda Megane dörtte beş saniye sonra devreye giriyor. Görsel alarm veriyor. Megane dördün bazıları korna da veriyor ama şans oluyor Megane dörtte. İçeriden aç abi kapıyı. İçeriden açtığını farz ediyor. Camı kırıp açıldığını düşününce araç beyni otomatik beş saniye sonra bu şekilde dörtlüyü devreye sokuyor. Bazısında korna bildirimi veriyor. Beyin immobilizeri devre dışı bırakıyor. Aracı çalıştırmasına izin vermiyor bu şekilde. Bunu da aktif ettik. Kumandadan kapatıyorum. Bir diğer özellik Bir diğer özellik Audi'deki gibi arkadaşlar, V A G grubu araçlarında olduğu gibi sağa veya sola sinyal verdiğin tarafının gündüz ledini söndürmesi var arkadaşlar. Bunu da aktif ettik. Diğer tarafı da yap arkadaşım. Eyvallah. Bir de kısaları yak. Sağ direksiyonu çevir. Arkadaşımız Amerikan park yaptığı için sağa veya sola dönüşlerde sislerin ikisini devreye alıyor. Normalde tek taraf tekeri döndürdüğünüz tarafın virajını aydınlatırken burada artık sisleri yakmıyor. İkisini beraber yakıyor. Geriye al abi vitesi. Geriye alınca zaten normal olan ikisini beraber yakıyor. Çevre aydınlatma amaçlı. Bu şekilde bir özelliğini aktif ettik. Boşa al geri. Tekrar kısada sinyal ver. Sinyal verince de e, sinyal verdiği tarafın si-, e, sisini yakar. Bu da bu şekilde sinyal vererek de sisleri yakıyor. Tamam. Kapatabilirsin. Bir diğer özellik yorgunluk takibi yoktu. Onu da ekledik arkadaşlar. Bunu da buradan gördüğünüz gibi. Bir de lastik basınç ayarlarını bardan P C I'ye döndürdük.
Biraz yol yapması da gerekebilir. Daha yeni reset attım ben arkadaşlar. Bu egzoz emisyondan yanıyor bu e, motor arıza ışığı. Yoksa alakası yok şeyle. E, bir diğer özellik anti-gasp özelliğini aktif ettik. Ayarlardan araç sürücü kilidi kapı kilidi açma ile diye bu menü, üstteki menü bu yok sizin aracınızda. Bunu biz aktif ediyoruz. Buradan tik atıp isterseniz bir kilitte kapı şoför kapısının açılması, bir daha kilide bastığınızda, kilidi açmaya bastığınızda diğer tüm dört kapıların da açılmasını bu şekilde sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Abime hayırlı uğurlu olsun, iyi günlerde kullanması dileğiyle. Hayırlı arkadaşlar, hayırlı, hayırlı akşamlar. Herkese selamlar arkadaşlar.